Herkese iyi akşamlar. Ben de öncelikle bu gecenin mimarı, Creamize kurucu ve C E O'su Seda Hanım ve ekibine e, ve oylarıyla bizleri bu ödüllere layık gören herkese teşekkür etmek istiyorum. Ödül alan tüm liderleri de buradan tekrar tebrik etmek istiyorum. Dünyada çok az meslek var. Geleceği şekillendirme ve hatta insanlığın kaderini değiştirme şansına ve gücüne sahip olan. Ne mutlu ki ben bu güce ve bu sorumluluğa sahip olan bir ekibe liderlik ediyorum. Ve eğitim idealiyle, sevgiyle, heyecanla ve ülkesine katkı sunma tutkusuyla bir arada olan on beş bin kişiye yakın Türkiye genelinde büyük bir aileyle, çalışma arkadaşlarımla bir arada ülkemizin geleceği olan çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Ve, e, biz biliyoruz ki Bahçeşehir Koleji olarak eğitim hem ülkemizi hem de dünyayı bugün olduğundan daha güzel ve daha iyi yapacak en büyük güç. O yüzden bilimle, ulusal ve evrensel değerlerle ama bence her şeyden daha önemlisi Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde ülkemizin geleceğini yükseltmek için çalışıyoruz. Ve bu zorlu yolda bu ödüller bir sonraki adımı güçlü atabilmek için çok büyük bir motivasyon ve cesaret kaynağı. Elbette bütün liderlerin ifade ettiği gibi en büyük başarı da ekibinizle, keyifle, sevgiyle, heyecanla ilk günkü gibi devam edebilmek. Ben de on bir numaralı masaya teşekkür etmek istiyorum. Tüm Türkiye'yi temsilen Genel Müdürlük Yöneticisi arkadaşlarımız her zaman olduğu gibi hep birlikte çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.